Merhaba nasılsınız? İyisiniz? Merhaba iyi. Tuğçe Hanım. Nasılsınız? Nasılsınız? Nişantaşı'nda rastladık ee, size. Evet evet şey özleme geliyorum seanslarıma. Ee, şey biraz kilo aldım biliyorsunuz şeyden sonra doğumlardan sonra. Diyetlesiniz herhalde bu süreçte. E, hem diyetleyim hem de işte e, seanslarla birlikte. Zor, zor geçiyor mu bu süreç? Ya zorlanıyorum ama şimdi yaş değerlendikçe artık tabii e, dikkat etmem de gerekiyor. Biraz da sağlık için aslında yani. E, sahneye çıkıyoruz. görsellik de olması gerekiyor. O yüzden Konserler nasıl gidiyor bu, konserler bu arada? Konserler güzel gidiyor. Hem işte babamın doğum günü için e, İzmir'de toplandı. Çok Hı -hı. güzel geçti. Işte. Herkese yine çok teşekkür ediyorum. Gazlığa doğum gününden dolayı olan bir buluşma evet, konseri değil evet. mi? Doğum günü. Bir işte. i̇şte. böyle devam ediyor işte. Çok güzel. Şey, doğum günü de var. mezarı başında çok büyük bir organizasyon vardı. Büyük evet. bir anma vardı. Evet. Çok sevenlerin büyük bilgisi so, vardı. Evet. Neler de tekrardan hepsine size? Yani hepsine Allah Allah razı olsun. Tabii yani onu her gün anmak gerekiyor, her gün dua etmek gerekiyor. Onun tek ihtiyacı olan dua aslında baktığınızda ama e, tabii ki de şarkılarını dinlemek, dinletirmek. onu hiçbir zaman unutmamak, unutturmamak bizim gayemiz. Dönem dönem size tepkiler de oldu aslında bu süreçle alakalı. Hala devam eden bir tepki var mı yoksa sevenlerinin size karşı bakış açısı nasıl sizin gözünüzden? Valla sevenlerimle alakalı bir problemim yok ama yiyenlerle alakalı problemlerim devam ediyor. Ama e, babamın hayranlarıyla alakalı hepsi Allah şükür hepsi arkamda bir destekçi bana yani. Nereye gitsem evet. onlar benden önce gitmiş oluyor gideceğim yere. Mirasla yüzden... alakalı da birçok şey çıkıyor, spürasyon çıkıyor. Siz en azından bununla alakalı neler söylemek istersiniz? Hem var e, olan zikreden rakamlar var, talepler vesaire çok vesaire. Tanmış, yanlış yanlış hiç öyle şeyler yok. Zaten hiç kahile alınmayacak bir kişinin bunu dile getirmesiyle çıkan bir haber bu. O yüzden hiç kahile alınmasın. Burada biri eğer söz sahibi olacaksa o babamın çocuklarıdır. Başka kimse söz sahibi olamaz. Herhangi bir şey yapılacaksa herhangi bir şey açıklanacaksa bunu sadece çocukları yapabilir. O yüzden kimse üstüne de nemalanmasın bu konuyla alakalı. Biz çocuklar olarak bir açıklama yapılması gerekiyorsa zaman yeri geldiğinde açıklamasını yaparız. Hukuki süreç devam ediyor mu bu arada? Tabii ki devam ediyor. Peki ne aşamada Sonunda onu kadar. öğrenebilir miyiz? Siz ne ee, avukattan ne, nasıl arada, bilgi alıyorsunuz? E, biz vasiyet çok iptaline başvurduk. Mahkeme mahkemede kabul etti. Ee, duruşma tarihi verildi. İnşallah duruşma tarihi Göreceğiz neler oldu. Bir ileriki tarihlerden bir barışma söz konusu olabilir mi kardeşlerinizle aranızdaki? Ben kardeşlerimle barışıyorum. Zaten biz birlikte ilerliyoruz. Evet. Bir tek Taha'mız yok yanımızda. O evet. ya da bence anlayacak hatasını bizim yanımıza gelecek diye düşünüyorum yani. Biz abalarımla abimle zaten birlikte hareket ediyoruz çocuklar olarak. Ee, i̇nşallah oradan kalsın anlar, Ne zaman sonuçlanır yapacağız. acaba bu süreç? Yani biliyorsunuz bunlar hani... Benim amacım aslında hani miras açıklansın miras da, mirasta ne var, ne kalmış, kim ne olmuş evet. falan değil de daha çok aslında babamın iyi niyetini nasıl sinistimal edildiğini göstermek. O yüzden benim derdim bu. Benim ablalarım da aslında derdi, bu çünkü onlar da kandırılmış anladığım kadarıyla. O yüzden hani baktığımızda günün sonunda biz bu iyi niyetin neden suistimal edildiğini öğrenmek istiyoruz. Yani aslında maldan, mülkten, paradan, ondan bundan çok daha önemli bir işimiz var bizim, çözmemiz gereken bir şey var. Ama onun dışında tabii ki de bizim evlatlarımız var. Yani şu anda tek yapmamız gereken, şu an bu yaştayken çalışmak, çabalamak çocuklarımıza iyi bir gelecek sunabiliyor. Öbür taraftan da tabii ki de o süreçleri takip ediyoruz. Evet. Necla Hanım nasıl bu arada? Annem yani, iyi, iyi. Çocuklarla birlikte. Kısa bir süre önce bir sağlık sorunu yaşadı şekline <laughs> so, şeklinde. Her şey çok yoğunda. Sağlığı saatiyle birlikte. Evet. Ben konserlere gidince işte çocuklarla birlikte. Öyle, tam bir anneanne. Tamam. tamam. Çok teşekkür ederiz. Çok, çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun.